Erenlere sordum, nasıl bakayım dedim. İrfanla, ibretle, hikmetle bak dediler. Ben bir boşluktayım dedim. Gel dolduralım dediler. Peki diyerek aşk ocağında can oldum dedim. Sen değil, biz seni murad ettik dediler. Bana bir keramet gösterin dedim. Dön de eski haline bir bak dediler. Ben ne zaman kemale ererim dedim. Ben demeyi bırakınca dediler. Peki zikrime zikir katayım mı dedim. Yok, sana verdiğimiz sana ziyade dediler. Kızdığım birine hesap sordum dedim. Sen hesabı sorulansın dediler. Bazılarını kınadım dedim. Kınadığını yaşamadan ölemezsin dediler. Ben de susmayı denerim dedim. Aferin, susan konuşandan çok öğrenir dediler. Mevlam'ı bilmek istedim dedim. Sen evvel kendini bil dediler. Kendimi nasıl bileceğim ki dedim. En önce haddini bil dediler. O zaman ben bir hiçmişim yahu dedim. O zaman bu makamın kıymetini bil dediler. Çok sevdim sizi dedim. Hani ya ispatı dediler. Aşkın ateşine yandım dedim. Dumanın çok ama hani külün nerede dediler. Dertlendim, derman istedim. Allah derdini artırsın dediler. Dilim kurudu, su istedim. Pınar başında susanır mı dediler. Çaresiz, ben de sustum. Ha, şimdi oldu, işte bunu hep yap dediler. Ah pirim, ne olur gel dedim. E, senin kalbinde boş yer yok ki dediler.
Biliyorum dedim, bilme dediler. Bilmiyorum dedim, bileceksin dediler. E peki bundaki hikmet nedir dedim. Çok soru sorma dediler. Kimi zaman cezbeye geldim, riyadan kork, yut onu dediler. An oldu kahkaha attım, ne bu rahatlık yahu edep dediler. Kendimi dağlara vurdum, kolaya kaçma, gel hizmet et dediler. Yerli yersiz ağladım, gözyaşın hiç kurumasın dediler. İnsan içine çıktım, ne bu kalabalık dediler. Aldım elime bir kitap. Önce bildiğinle amel et dediler. Gelecek kaygısı çektim. Yarın henüz gelmedi dediler. Ben neredeyim dedim. Körebe kuşu gibi ol dediler. Durayım mı dedim. Yürü, kader gayrete aşıktır dediler. Geriye gideyim mi dedim. İmanın gider dediler. O zaman öne çıkayım mı dedim. İleri giden kelleden olur dediler. Peki ne yöne gideyim dedim. Sen deryadaki yonca gibi ol dediler. Biraz nasihat buyursanız dedim. Sükutumuzdan ne anladın ki yahu dediler. Yaptığım işleri sordum. İmanının aynasıdır dediler. Yıkılıp düşersem ne olur dedim. Düştüğün yerden kalk o zaman dediler. Üzerime necaset sıçrarsa dedim. Dünya kiri yıkayınca çıkar dediler. Ticaret yapayım mı dedim. Al efendim, ver efendim de dediler. Münakaşaya düşersem ne yapayım dedim. Aman, onu Allah için terk et dediler. Fitne çıkarsa ne olacak dedim. Fitneyi uyandıran olma sakın dediler. Gelir beni bulursa dedim, Habil ol dediler.
Cahille karşılaşırsam ne yapayım dedim. Kitap gibi sessiz ol dediler. İbadetlerimi nasıl yapayım dedim. Az da olsa devamlı yap dediler. Başkalarında kusur görürsem ne yapayım dedim. Gece gibi ört dediler. Ahirete nasıl gideyim dedim. Aman kul hakkıyla gitme dediler.